Tanımadığınız kişiler şayet sizi okuyorsa o zaman yazarsınızdır. Benim kişisel düşüncem. Nasıl ki tıp fakültesinden mezun olur da doktor unvanı alırsınız ama hekim misiniz değil misiniz hep tartışmaya açıktır. Ya da hukuk fakültesinden mezun olur, avukat olursunuz ama iyi bir hukukçu olabilir misiniz yine tartışmaya açıktır. Hani doktor olmak değil, hekim olabilmek. Burada da tanımadığınız mecralarda, tanımadığınız kişiler, işte e, bir ilçede, bir ilde, bir köyde, bir bucakta e, sizden uzak yerlerde okunuyorsanız o zaman yazarsınızdır. Buna şöyle cevap verebilirim. Yazmasaydım olmazdı. Çünkü e, bardak dolar e, ve bir taşma e, durumuna gelir ve ben onu kendimde e, hissediyordum. E, yazmam gerekiyordu. Yalnız benim e, burada işte bir soru yönelttiniz. Soru içerisinde dediniz ki e, yazmasaydınız olmaz mıydı? Bir de dediniz ki e, okum, sizi okumayan bir şey kaybeder mi? Şöyle, ben ders kitapları da yazıyorum. E, akademide, üniversitede. Bu bakımdan e, üniversite öğrencileri benim yazmış olduğum ders kitaplarını okumazsa bir şey kaybeder. Uygulama, uygulamacılar da yine yazmış olduğum ders kitaplarını okumazlarsa bir şey kaybederler. Orada çünkü biz bilimsel bir e, akademik anlamda çalışma yapmışız. Bir kitap yayınlamışız, üniversitelerde okutuluyor. Ama diğer anlamda yazmış olduğum romanlar ya da mesleki tecrübe aktarımı içeren e, kitapları okumasalar kaybederler mi? Görecelidir. Elbette insanlar birbirinden bir şeyler öğrenirler, birbirlerine bir şeyler katarlar. E, muhakkak hepimizin birbirimizden öğreneceği çok şeyler vardır. Ticari kaygı gütmeden, şan, şöhret ve e, ekonomik kaygı peşinde olmadan, sadece gerçekten bu işi sevdiğiniz için, gerçekten yazmayı, aktarmayı sevdiğiniz için, benimsediğiniz için yapıyorsanız zaten Böyle bir kaygınız da yoktur. Okunup okunmama gibi bir kaygınız da yoktur. Ama gelecek nesil, biz biliyorsunuz ki ömrümüz e, fani, bir gün bu dünyadan göçüp ve gideceğiz. Ama ne yaşatacak bizleri? Eserlerimiz bizleri yaşatacak. Onun için şu fani dünyaya eser bırakmak ve söz uçacak, yazı kalacak. Şu fani dünyada göçüp gittikten sonra eserlerimizle toplum için e, faydalı, vatanımız için, memleketimiz için, toplum için, insanlık için faydalı eserler bırakabiliyorsak ne âlâ. Eleştiri beni besler. Bazı insanlar eleştiriden kaçarlar, kendilerini cam fanusun içerisine hapsederler. Halbuki cam fanusun içine hapsolmak, her şeyi görmezden gelmek, başımızı kuma gömmek, ya kendimize yapmış olduğumuz en büyük kötülüktür. O sebeple farklı fikirler, farklı bakış açıları, farklı düşünceler, farklı öneriler her zaman beni besler. Eleştiri yeter ki taraflı veyahut da belden aşağı vurmak diyoruz ya hani e, olmasın. Eleştiri objektif olsun, eleştiri yapıcı olsun, eleştiri de bizi eleştiri bize bir şeyler katabilsin. Her zaman bu beni besler ve bundan dolayı da sinirlenmem, aksine mutlu olurum. Yani okurların yorumları oluyor. İşte çok detay vermişsiniz, işte okurken çok sıkıldık. E, e, bilimsel yapmış olduğumuz çalışmalar, üniversite ders kitaplarında da Z kuşağının şöyle bir e, yorumu vardı eleştiren anlamda. Ya hocam e, ne gerek vardı bu kadar teferruata? İşte slaytlar gibi kısa olsaydı, ama slaytlar gibi kısa ders kitabı veremeyiz elbette. İçeriği vermek mecburiyetindeyiz. Böyle e, ya da çok fazla betimleme var, işte detayla boğulmuşsunuz diyenler oldu ya da işte e, e, bu tür şeyler aldık. Normal, hepimiz insanız, e, hata yapabiliriz ya da farklı bakış açılarıyla da bakıldığında bana göre iyi veya güzel olan karşıdaki arkadaşımıza göre iyi veya güzel olmayabilir. Dediğimiz gibi eleştiri bizi her zaman besler. Haklılık payı olanlar vardı ve bir sonraki eserlerimde bunlara dikkat ettim ve dikkat ettikçe daha da geliştiğini, daha da okurun bakış açısının değiştiğini ve daha fazla okura ulaştığımı fark ettim.
Burada kitap ismi vermek yazara haksızlık olur. Yani ben burada şu kitabın da şurasını beğenmedim demek, çünkü o anki psikoloji, o anki yazarın farklı bakış açısı, felsefik veya psikolojik durumu, yani yorumu, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Bu bakımdan burada isim vermek de çok istemiyorum ama elbette ya şurayı da şu şekilde yazsaydı daha farklı olurdu dediğimiz birçok kitap ya da ya böyle yazılır mı yani dediğimiz birçok şiir ya da roman vesaire olmuştur. Ee, dediğimiz gibi yine e, Aşık Veysel'den e, bir atıfta bulunmak istiyorum. Diyor ya, koyun kurdele gezerdi, akıl başka, baş olmasa. <laughs> İlk, özellikle ilk e, kitapta acaba ne diyecekler kaygısı her yazar yaşamıştır. E, ve özellikle sizi tanıyan insanlar, sizi bilen insanlar e, daha çok ilk, ilk romanınızı ya da ilk eserinizi alır okur. Ve acaba ne diyecek? Tanıyan kişinin sizi okuması daha farklı bir eleştirel bakış açısı oluşturuyor okuyan kişide. Çünkü sizi tanıyor. Sizi tanıdığı için sizin yazıya döktüğünüz, aktardığınız bilgiler de oradaki mecrayla, oradaki dünyayla sizin kendi karakteriniz çok farklı. O kişi sizi tanıyor, her şeyinizi biliyor. Ve orada tabii komik bulduğu yerlerde olabiliyor, enteresan bulduğu yerlerde olabiliyor. Ama tabii ki eleştiri alıyoruz. İyi olmuş diyenler de oluyor. Ya biraz daha iyi olabilirdi. Bence hiç iyi olmamış yani diyenler de oldu. Ama şunu söylüyorum. Yılmadan, yorulmadan, azim ve kararlılıkla, sabırla, e, saman alevi gibi değil. Yani yağmur tanesi gibi sürekli yağmak lazım, sürekli yazmak lazım. Sanat aslında hiçbiri biri için değildir. Yani sanatı toplum için yapmak değil. Toplum için sanat yapıyorsanız, yani siz kendi sanatınızı konuşturamıyorsunuzdur. Şartlanmışsınızdır. Bir şarta bağlısınız, toplum için yapıyorsunuz. Yani toplumun bugünkü dinamiklerini tutacaksınız. Bugün hangi müzik daha iyi, bugün hangi eser daha iyi, hangi alanda yazsam daha iyi okunur diyorsanız o zaman kendinizden uzaklaşıyorsunuz.
Yani e, sanatı topluma göre şekillendirmek bence e, popüler kültür gibi bir şey diyebilirim. Çünkü şöyle düşünelim. Bugün e, popüler kültürde yapılan müzikler bir, bir yıl belki o iki ay, üç ay çok e, dinlenebiliyor ama sonradan yok olup gidebiliyorlar. Ama türkülerimize baktığında anonim diyoruz. Artık yazanı bile belli olmayan ama orada ticari kaygı güdülmeden insanlar hisleriyle, duygularıyla yazmış oldukları ağıtlar, şiirler ne olmuş? Beste yapılmış, müziğe dökülmüş. Biz dinledik, bizden sonraki kuşaklar da dinleyecek, bizden önceki dedelerimiz de babalarımız da bunları dinledi ve bu yüzyıllar boyu devam edip gidecek. Demek ki sanat yapılırken kaygıdan uzaklaşmak lazım. Yani her yazan yazar değildir. Her yazan yazar olamaz. Yazar ne zaman olunur? Bana soracak olursanız, yazdıklarınız artık sizin hiç tanımadığınız, sizin hiç bilmediğiniz kişilere ulaşıyorsa, kulaktan kulağa ya da bastığınız kitaplarınız e, binlerce e, kişiye okur tarafından tercih edilip okunuyorsa e, ve isminiz artık e, kamuoyunda yer etmişse, yani sanat, e, edebiyat e, mecrasında, camiasında yer etmişse ve e, sanatla, edebiyatla ilgili olan e, kişiler iyi veya kötü isminizi duymuşsa ve eserlerinizi okumuşsa ya da arkadaşım okumuştu çok iyi bir şekilde bahsetti diyorsa o zaman yazar olmuşsunuzdur. Yazmakla yazar olunmuyor. Az önce de söylediğimiz gibi yani tıp fakültesi bitirirsiniz, doktor olursunuz. Evet, doktor ünvanını alırsınız ama hekim olmak farklı bir şeydir. Ya da avukat olursunuz ama hukukçu olmak çok farklı bir şeydir. Ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemlidir. Hani yine atalarımızın bir sözü var, diyor ki at binenin kılıç kuşananındır diyor. Onun için atı binemiyorsanız o atın size bir faydası yok. Kılıcı kuşanamıyorsanız kendinizi de savunamazsınız. O kılıcın da size bir faydası yok. Kelimeleri de yerinde ve zamanında, ne zaman ve ne şekilde kullanmayı bilmiyorsanız ne yapar? O söyledikleriniz kelimeler size fayda değil zarar sağlar. Ama eğer biliyorsanız, yani atı binebiliyorsanız, kılıcı kuşanabiliyorsanız, kelimeyi de yerinde ve zamanında kullanabiliyorsanız size fayda sağlayacağı kuşkusuzdur.
Eleştiri konusunu mesela sizi eleştirdiler mi? E, ya da ikincisinde, beşinci mi altıncısıydı diyebilirim. Sanat mı toplum için, toplum mu sanat için? Ama hepsi birbirinden güzel sorulardı. Hepsi birbirinden tehlikeli sorulardı. Yani emeğinize sağlık. Ee, gerçekten bu soruları hazırlayarak en azından edebiyatçılara, sanatçılara, şairlere, yazarlara göstermiş olduğunuz kıymeti gösteriyor. Sağ olun, teşekkürler. Kazanç aracı olarak mı yazıyorsunuz yoksa gerçekten sanat için mi yazıyorsunuz? <laughs> Kendim sordum, kendim cevaplayacağım, anlaşıldı. Yani ben şahsım olarak kazanç aracı olarak yazmıyorum. Ben eser bırakmak için yazıyorum. Ve buradan benim yani yazarak e, kitaplarımdan para kazanmak ve bundan kazanç sağlamak gibi bir hiçbir zaman bir kaygım, bir derdim olmadı. Ve öğrencilerim de beni muhakkak dinlerlerse ki şunu bilirler. Benim bir öğrencim çıkıp da Temel Hoca bize ders kitabını sattı diyemez. Öğrencilerime, dersine girdiğim öğrencilerime ders kitaplarımın P D F'ini atardım. Hala da öyle yaparım. Çocuklar o P D F'ten, ders kitabından o şekilde faydalanırlar. Yayın evinden ya da gidin başka yerlerden temin edin ya da bir ücret karşılığı size vereyim gibi hiçbir zaman öğrencinin bu şekilde bana biraz daha şey geliyor, etik gelmiyor. Bu şekilde öğrenciyle bir e, diyaloğum olmamıştır.